İstanbul'da bir okul var. Çok ilginç bir konu. Bu okulda eğitim alan kişiler koku uzmanı oluyorlar. Konuğumuz da geldi. Önce haberi bir izleyelim nasıl olunacakmış. Sonra konuğumuzla koku üzerine uzun uzun konuşacağız.
Eskiden kız istemeye gidilirken bir şişe zambak kokusu götürülürdü. Eğer kız tarafı ikram ettiği şerbetin içine karanfil atarsa buyurun kızımızı isteyin, ama eğer karanfil atmazsa bu işte gönlümüz yok demekti. Tarihte kokulara hep çok derin anlamlar yüklendi ve her kokunun bir anlamı vardı. Napolyon çizmelerine kolonya dökerdi. Aynı zamanda güvercinlerin kanatlarına da kolonya dökerdi. Çünkü güvercinler her kanat çırptığında ortam güzel koksun diye. Hürrem Sultan ise her hafta yetmiş gram lavanta yağını ayaklarına sürdürürdü. Bastığı yerde kokusu kalsın diye.
Bu okulda bitkileri damıtma yöntemleri, parfüm notaları, asırlık formüller, yani o muhteşem kokuların tüm aşamaları tek tek öğretiliyor.
Aslında on beş yıldır var olan bir ilgi. Kokular çocuklukla birlikte gelen duygular.
Sınavları başarıyla tamamlayan öğrencilerse koku uzmanı olarak mezun oluyor.
Bizlerde tazı burunu varmış. Kokulara karşı çok hassasız.
Evet, konuğumuz Bihter Türkan Ergül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Koku uzmanı diyebiliriz size.
Tabii ki.
Aslında psikoloji eğitimi aldınız değil mi?
Evet.
E, bu da çok güzel kokular direkt bu alanla ilgili.
Binlerce yıldır birlikte anılıyordu.
Binlerce yıldır. Az önce bana dediniz ki biraz gergin gördünüz herhalde. Hep <laughs> enerji vereyim dediniz. Bir daha çok güzel kokuyor.
Şöyle.
Bu ne kokusudur?
Bu benim Mimar Sinan için tasarlamış olduğum koku.
Harika. Mimar Sinan için.
Evet. E, bendeki ruhu, yani bendeki temsilcisini e, müzik gibi nasıl müziğin notalarını yapıyorsunuz, sanatta, resimde, tabloya yansıtıyorsunuz. Ben de duygularımı kokulara yansıtıyorum. Bendeki Mimar Sinan'ın için tasarlamış, kendisine hayranım. Tasarlamış olduğum koku.
Mimar Sinan'ı düşününce böyle bir koku geliyor aklınıza. Keşke Mimar Sinan da bu kokuyu alsaydı. Ne kadar güzelmiş.
<laughs> Çok isterdim tabii ki. Daha sonra tabii ki biz şöyle bir projeye çıktık.
Harika.
Neden tasarladığımızı da e, gıdaya, içeceğe dökmüyoruz diye. Artık tasarladığımız parfümleri içeceklerine yapmaya başladık.
Bazen diyoruz çok güzel koku, keşke yesek içsek bunu diye.
Değil mi?
Bunlar öyle kokular mıdır?
Evet, bu Mimar Sinan'ın.
Bu Mimar Sinan az önce beğendiğim.
Evet, onun
Kokusuna bayıldım. Tadına bakacağım şimdi Mimar Sinan'ın kokusunu.
bu şekilde bir proje geliştirdik.
Hmm, bu da güzel. Ne, ne tatları var içinde? Neler var mesela bunda?
Şimdi bunun içerisinde Mimar Sinan'da kullanmış olduğumuz defne, turunçgiller, portakal, mandalina, sitrus, pembe greyfurt, kan portakalı.
Greyfurt tadı biraz şeye geldi. Reji de şu an içiyor.
Evet.
Hım hım sesleri geliyor. <laughs> Çok güzel. Kokuyu içmek.
Bu da amberdir. Bakın bu elimde olan yüz otuz yıllık bir amber.
Amber.
Or
Amber bu nedir? Bu bir...
bu balinadan, balina dışkısı olarak bilinir.
Öyle mi? Balina dışkısı şu an elimizde.
Evet.
Amber ve çok güzel kokuyor, öyle mi?
Ondan da tasarlamış olduğumuz mesela şu kokudan da içeceğini yaptık.
Of, hakikaten. Harika.
Koku Akademisi'nde yaptığımız işlerden bir proje olarak geliştirildi.
Bu da çok güzel. Bu tanıdık, evet. Değil mi bir amber kokusu.
Amber birçok bildiğimiz kokular. O da içeceği
Şimdi amberin kokusunu aldık. Bir de tadına bakalım. Hakikaten ilginç bir deneyim. Tadını almak.
başka bir e, fark.
Hmm, bu da çok güzel, evet.
<laughs> Rejide bu arada ikiye ayrıldı.
Harika.
Birini beğenen diğerini beğenmedi. Birini beğenen diye bir ayrıcalık oldu.
Ben ikisine de bayıldım. Remzi de bayıldım diyor ikisine de.
<laughs>
Hafif tatlı şeyler zaten hoşumuza gidiyor ama çok yoğun değil. Mesela amberden hafif ekşi tat da geliyor.
Çünkü amber buruk bir tattır aynı zamanda.
Evet.
Binlerce yıldır kokuyla tat bir bütün olarak anıldı. Kadim uygarlıklarda kokular hem hijyenik amaçlı hem sağlık amaçlı hem de mesaj vermek için güzellik amaçlı da kullanıldı.
Hı hı.
Suskunluğun gücü gibidir kokular. Tarihe yön vermiş olduğumuz karakterlere baktığınız zaman kokuları hep kullandıklarını görürüz.
Öyle mi? Padişahlar falan bizim kullanıyorlardı.
Padişahlar Neron, Kleopatra, Sezar, Ramses, Napolyon, bunlara baktığınız zaman koku kültürlerini de çok ön planda kullandıklarını görüyoruz.
Hı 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 hı.
Koku Akademisi bu uygarlıklarda kadim sekiz bin yıllık bir koku kültürü geçmişimiz var. Onları özümseyerek çağdaş parfümlerle birleştirip bir meslek halinde yapmayı öğretiyoruz.
Hı hı. Çok güçlü değil mi bu koku hissi? En güçlü hislerden. Yani unutmuyorsunuz.
Tabii ki koku hafızası. Hepimiz biliriz, arı maya silgileri vardı böyle küçük küçük.
Evet, nasıl geliyor burnuma şimdi.
<laughs> Değil mi? Hemen söyledim. Bir turşucu dükkanının önünden geçtiğimizde ağzımızdaki ekşimeler, işte bir sevgi kokusundan ilkokul anılarımıza gitmemiz. Koku hafızası çok güçlü olduğu gibi hükmedemeyen tek, hükmedemediğimiz tek koku algısıdır.
Bu ne demek? E, hükmedememek, algı.
E, beynimizin ilkel bölümü amigdalada yer alan tek algı koku algısıdır.
Hmm.
Ne yaparsanız oraya hükmedemezsiniz. Diğer algılar ön beyincimize ulaşır, süzülerek ondan sonra sinyal verir.
Hı hı.
Fakat koku altı saniye içerisinde sizi acıktırabilir, saldırgan hale getirebilir, mutlu hale getirebilir.
Bu kadar güçlü.
Çok güçlü bir algıdan bahsediyoruz.
O marketlerde falan güzel güzel kokuyor. Alışveriş yapmamız için mi onları oralara veriyorlar acaba?
<laughs> Evet, pazarlamanın güçlü keşfidir koku tabii ki.
Burada da kullanılıyor.
Patlamış mısırı duyduğumuzda hepimizin aklına sinema geliyor.
Evet.
Çünkü bir kodlama vardır.
Hı hı.
O kodlamaları doğru yapmak gerekiyor. Pazarlamada, kurumsalda da bir koku var.
Hı hı.
Ama kokuya baktığımız zaman örnek olarak dokuz yüz yıl önce Moğol istilasında yıkılan bir misçi dükkanı Harran'da yapmış olduğumuz, yapılan kazılar sonucunda Bir meşi dükkanı ortaya çıktı. Oradaki koku objelerinden, konik kaplardan yola çıkarak elde ettiğimiz datalarla günümüze bir parfüm uyarlayabildik. Görüyoruz ki parfüm binlerce yıldır aslında var olan bir kültürel, somut olmayan kültürel mirasımız.
Evet.
Koku Akademisi'nde de koku ve gen, koku anatomisi, koku hastalıkları, aromaterapi, tıbbi bitkiler, kozmetik aromaterapi, pazarlama, tarladan, topradan, topraktan şişelemeye kadar olan geçen bütün süreci uzman hocalarımıza anlatıyoruz. Bu bir kurs değil, bu bir seminer değil, bu bir mesleki eğitim programı.
Öğretiyorsunuz öğrenciler.
Ve en güzel haklı gururumuz da Türkiye'den yayılan ilk Koku Akademisi. Dünyada da benzeri yok.
Çok güzel. Bunda da öncülük yapıyoruz. Koku filmini izlemiş miydiniz? O romanını okumuştum Koku'nun. Filmi dediler ya, bu Koku'nun filmi nasıl yapılır dedim. Yani kokuyu anlat. Muhteşem yapmışlardı. Değil mi?
Kesinlikle. Çok başarılıydı.
Katılıyorsunuz siz de.
Bu arada onun gelmiş olduğu ana kaynak şudur.
Harika.
Kleopa, eski Mısır'da Kiphi isimli bir formül vardır. En eski formül Kiphi'dir.
Hı hı.
on üç notadan oluşur. on iki rahip birlikte hazırlarlar. Bir rahibin bildiğini diğeri bilmez. on üçüncü notayı da Firavun kendisi koyar. O yüzden bilinen bir formül değildir.
Hmm.
Filmi hatırlarsanız on üçüncü notayı hazırlıyordu.
Doğru, doğru. Epey oldu izledim ama on üçte evet.
on üçü bulmaya çalışıyordu. Or, hikayesi de oradan gelir aslında.
Oradan geliyor. Vallahi harika. Bunların tadlarına da bakmaya devam edeceğim. Şimdi seyircilerimiz pek çok artık kullanımda. İnsanlar bu kokuların etkilerini de hafif hafif öğrenmeye başladılar. Sizler gibi insanlar sayesinde de bu alan daha da genişliyor. Mesela uykuya yardımcı olacak kokular.
Hı hı.
Şimdi uyumadan önce ne tavsiye edersiniz? Öyle bir şey var mıdır? Şu uyku getiren bir kokudur diyebileceğiniz mesela.
Şimdi genel geçer bilimsel araştırmalara bakıldığında herkes lavanta diyor. Evet lavanta ama lavantanın angustifolia türü olması gerekiyor.
Lavanta. Bir tür olacak.
Tabii ki birçok türü vardır.
Hmm.
Angustifolia türüne dikkat etmesi gerekiyor. Ve yatmadan yirmi dakika önce bilek içlerine ya da iki üç günde bir yastığını kaldırıp çarşafına bir damla damlatarak da kullana.
Lavantanın bir türünü uykuda getirir diyorsunuz.
Aynen öyle. Aromaterapi hocamız zaten bunları çok detaylı anlatıyor ama biz parfüm tasarlarken mesela şöyle bir tabloyu kullanırken eğer kişinin uykuyla ilgili bir sıkıntısı varsa eğer lavantayı buraya da koyuyoruz.
Hı hı hı.
Parfüm akort ederken, tasarlarken temel nota, orta nota, baş nota ile bir akort sistemi olur. Bir parfümü oluştururken yüzde altmış beşlik kısmı buradadır. yüzde yirmi beşlik kısım buradadır. yüzde onluk kısım da buradadır.
Hı hı.
Kişi parfümünü hazırlatırken bize uykuyla ilgili bir sıkıntım var diyorsa eğer biz lavantayı hemen orta kısma da koyuyoruz.
Oraya koyuyorsunuz, yoğun bir şekilde kullanıyorsunuz. Hakikaten çok ilginç, güzel de bir konu. Bayılıyoruz da buna. Şimdi bu şeyler için biraz kullansanız diye düşünüyorum. Acaba yaygınlaşmaz mı? El dezenfektanları her tarafta, korona pandemiyle giriyoruz odalarda. Korkunç bir koku. Yani insanın iştahını kesecek. Keşke onların içine biraz bu e, zararı olmayanlardan falan <laughs> koysak diye düşünüyorum.
Aslında bizler yapıyoruz. Tarihte de yapılmış. Örneğin tarihte salgın hastalık başladığında Toplu olan yerlerde tütsüler yakılırmış.
Hı hı.
Tütsüler yakılarak havadaki mikrobu dezenfekte ediyorlar.
O bir buhurdanlık mıdır?
Buhurdanlık, eski bir buhurdanlık.
Hı hı.
Bununla beraber buhur suyu dökerlermiş. on iki saat boyunca gül suyunun içerisinde uğut, buhur meryemi, sandal sedir gibi e, maddeler karıştırılıyor, demleniyor. Daha sonra dezenfekte olarak ellere konuluyormuş.
Öyle kullanılıyor, onun için kullanılıyor.
Eski dezenfektanlar öyle. Hatta Kraliçe Elizabeth'in ikinci elçisi Sir Edward Osmanlı'ya ziyarete geldiğinde şöyle bir mektup yazıyor. Şanıma şöyle bir yemekler düzenlenen güzel bir ziyafet sofrası vardı. Fakat en çok dikkatimi çeken buhur kokulu bir su döktüler mikropları ve hastalığı öldürmek için deyip onun tarifini alıp İngiltere raporluyor.
Hı hı.
Çok zengin bir koku kültürümüz var. Akademimizde de hem koku tarihimizi anlatıp koku kültürümüzü tekrardan gün ışığına çıkartıp modernize popüler olan kozmetiğin başarılı bir alanı parfümle birleştirmek için bu yola çıktık.
Hı hı.
Çok fazla ilgi görüyor ve <laughs> evet, eski parfüm şişeleri şöyle göstereyim.
Çok güzel kutular görüyorum önünüzde. Bunlar parfüm şişeleri midir mesela şu? Bunların hani boşları da saklanıyor değil mi artık?
Tabii ki eskiden saklanıyorlardı. Şu biraz oksitlenmiş olabilir, açılamıyor olabilir.
Orada güzel bir kutu var.
Çok eski bir şişe çünkü.
Kırmayalım da. Güzel güzel kutular da var orada.
Bunlar da mürdür. Eski Mısır'da e, mumyalama işlemlerinde kullanılır.
Mürdür.
Mür.
Mür.
Mür-ü sefa olarak da geçiyor.
Bu da pek yenilecek bir şey gibi böyle geldi bana, tatlı.
Değil mi? Reçine.
Akide şekerin hafif şeyi gibi.
Reçine özelliğinden dolayı aslında biraz da sakız, damla sakızı gibi hissi verdi. Sakız ağacındaki o histen dolayı yola çıkarak koku hafızası onu tetiklemiş olabilir.
Hı hı.
Koku kültürümüz muazzam geniş. Ve ben eminim ki bu ülkemiz, ülkemizde bu topraklarda çok güçlü burunlar var. Akademi olarak da onları bir uluslararası belgeyle taçlandırmak için bu yola çıktık.
Güçlü burunlar diyorsunuz ya, e, sanki bu degüstatörler gibi işte şarap tadına bakarlar bilmem ne yapar.
Tabii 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 tabii.
Kok, burnu iyi olanlar da var, öyle mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunu ölçebiliyor muyuz? Mesela benim burnum acaba ne kadar iyi bilebilir miyim bunu?
Bunun bir parametresi yok. Burnunuz çok iyi koku alabilir ama gerekli eğitimleri aldıktan sonra bir koku uzmanı ya da Paris Parfüm Okulu'nda eğitim aldıktan sonra aynen öyle bir parfümör olabilirsiniz.
Ayırt edebilecek seviyede gelmek lazım.
Hani bunu kokladığınız zaman amber, misk var demek değil. Ne oranda kullanılmış?
Ne oranda?
Yani bu alt notada ne kadar kullanmışlar? Orta notada ne kadar? Yani o formülasyona yakın çıkartabiliyor olması gerekiyor. Bir
Bu işte de Fransa mı öncüdür yine? Fransızlar mıdır?
aslında sekiz bin sekiz bin yıl öncesi bu topraklarda Asur, Mezopotamya, Hitit, Selçuklu ve Osmanlı son iki yüz yıldır bayrağı tabii ki Fransa, Paris aldı.
Kriter onlar mı koyuyor yani? Bıraktık onları, evet.
Geriye biz de başka kulvarlarda tabii ki bayraklarımızı devam ettiriyor olacağız. Ama bizim çıkış noktamız hep hijyendi. Paris Parfüm Müzesi de kabul ediyor zaten parfümün nereden geldiğini. Kültür olarak, geçmiş olarak, ritüeller olarak bu topraklar çok daha geniş. Paris şu anda kozmetik olarak oldukça başarılı tasarımlar yapıyor. Neden aynı başarıya biz Made in Türkiye markası olarak erişmeyelim?
Ne güzel çalışıyorsunuz. Biz de elimizden gelen katkıyı vermek isteriz sizlere. Bihter Türkan Ergül bizimleydi. Koku uzmanı. Çok teşekkür ederim Bihter Hanım.
Bizler teşekkür ederiz.
Yine gelirsiniz, kokuların tadlarına bakarız.
Keyifle, memnuniyetle.
Çok sağ olun. Sağ olun.